Selin, asistanın kimseye bir şey söylemez değil mi?
Deli misin? Kesinlikle hiçbir şey söylemez.
Daha kimsenin haberi yok. Kenan zaten daha hamile olduğumu bile bilmiyor.
Emin misin Cavidan? Sonradan pişman olma.
Kesinlikle eminim. Bu bebeği doğuramam.
Peki. Hemşire hanım, odayı hazırlar mısınız lütfen?
Buyurun efendim, Namık Bey'in telefon numarasını buldum.
Ver.
Efendim?
Ben Kenan. Cavidan yanında mı?
Hayır.
Doğru söyle. Dün gece sende kalmış. Alo!
Dün gece bende kaldı, evet.
Yanında biliyorum. Ver konuşacağım.
Seninle konuşmak istemiyorum.
Buna sen mi karar vereceksin? Karımla konuşacağım diyorum. Söyle telefonunu açsın.
Önce biraz sakinleş. Cavidan benim yanımda değil şu an. Doğru söylüyor. İşim var dedi, erkenden çıktı evden.
Nereye gittiğini söylemedi mi? Şirkete de gitmemiş.
Hayır, bence sen de üstüne gitme. Yalnız kalıp düşünmeye ihtiyacı var.
Düşünecek bir şey yok. Benimle konuşması lazım.
Cavidan, Cavidan bitti canım. Cavidan. Cavidan. Hadi aç gözlerini, hiçbir sorun yok. Tamam canım, tamam, geçti.
Bitti mi?
Evet, her şey yolunda. Cavidan tamam, geçti canım. Üzülme. Geçti canım.